Cristiano Ronaldo zaten gösterdiği performansla yaşın sadece bir sayıdan ibaret olduğunu gösteriyor ama yine de bu videoda Ronaldo her gol attığında bir yaş gençleşecek ve Real Madrid'e geldiğimizde Şampiyonlar Ligi kupasını da alıp videoyu bitireceğiz. Önce Al Nassr'dan başlayacağız ve Ronaldo hem reyting artarak hem yaşını düşürerek hem de takım değiştirerek bu videoya devam edecek. Her maç için ayrı challenge'larımız olacak ve bu challenge'ı başarıyla tamamladığımızda Ronaldo bir yaş gençleşecek. Evet, Cristiano Ronaldo'nun ilk challenge'ı Suudi Arabistan Ligi'nde daha maç kaybetmeyen El Hilal'e karşı sadece normal bir şekilde gol atmak. Challenge'larımız maçlar ilerledikçe daha da zorlaşacak. Şimdi korner kullanacağız. Ronaldo içeride etkili olabilir. Orta Ronaldo'ya doğru. Ronaldo kafayı vurdu. Bono. Bir korner daha. Bono gollere izin vermiyor şu ana kadar. Çıktı, topu aldı burada da. Talisca Ronaldo ile oynadı. Cristiano Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo power shot'ı vurdu Bono. Cristiano Ronaldo ilk yarıda Bono'yu geçemedi. Bakalım ikinci yarıda aradığımız golü bulabilecek miyiz? Şimdi Otavio pası verdi. Cristiano Ronaldo kontraya yakalayacak. Ronaldo sakin. Ronaldo ayak içi gönderdi. Yine Bono. Alex Telles ortaladı. Cristiano Ronaldo röveşataya kalkmak istedi. Mitrovic vurdurmadı. Brozovic ortaladı. Ronaldo vurdu. Yine savunma dokundu. Top yavaş bir şekilde Bono'ya gitti. Mane. Ronaldo koşuyor. Mane Ronaldo ile oynadı. Ronaldo savunma arkasına kaçtı. Yorgun ama Ronaldo aldı topu. Ronaldo vurdu. Cristiano Ronaldo dakika 78'de golü attı ve ilk challenge'ı tamamladı. Şimdi Cristiano Ronaldo gençleşti ve aynı zamanda bir önceki FIFA'daki reytingini aldı. Cristiano Ronaldo ile bu sefer Portekiz milli takımında çıkacağımız bu maçta tek dokunuşla gol atmamız gerekecek. Bakalım Cristiano Ronaldo milli takım formasıyla sadece tek dokunuş yaparak topu ağlarla buluşturabilecek ve bir sonraki level'a geçebilecek mi? Rafael Leao Ronaldo'ya verdi. Ronaldo pasını bıraktı Cancelo'ya. Cancelo tekrar Ronaldo'yu gördü. Şimdi Cristiano Ronaldo vurdu, top ağlarda. Cristiano Ronaldo bu benim için çok kolaydı dedi adeta. Maçın daha başındayız neredeyse ama muazzam bir gol geldi Cristiano Ronaldo'dan. Sağ ayak içiyle tek dokunuş yaptı ve topu ağlarla buluşturdu. Şimdi Cristiano Ronaldo yine gençleşti ve Manchester United'a geldi. Aynı zamanda da 91 rating oldu. Manchester United'la görevi gelen ortayı gole çevirmek olacak. Garnacho pasını verdi. Cristiano Ronaldo topu kanatta kendi aldı. O zaman orta Ronaldo'ya gelemeyecek madem Cristiano Ronaldo o golünü atsın en azından ama bu gol hiçbir işimize yaramayacak. Sadece çok şık bir gol atmış oldu Cristiano Ronaldo. Şimdi Lindelöf gidiyor. Lindelöf baktı içeri, ortaladı. Ronaldo kontrol etti, vurdu. Cristiano Ronaldo. Bence bu sayılır. Tek dokunuş yapmadı ama bu seferki amacımız zaten gelen ortayı gole çevirmekti. O yüzden Cristiano Ronaldo bence bu görevi başarıyla tamamladı. İşte burada sol ayağıyla kontrol etti. Daha sonrasında da çok zor bir vuruş yapıyor görmüş olduğunuz üzere Cristiano Ronaldo ve topu ağlarla buluşturuyor.
Bu kabul olmazsa diye düşünüp bir kere daha hani gol atmayı deneyecektim ama Cristiano Ronaldo'ya burada böyle bir müdahale oldu. Ve daha sonrasında Cristiano Ronaldo da ayağa kalkamadı. Hakem sağlık görevlilerini çağırdı ve Ronaldo maçtan ayrılmak zorunda kaldı. Şimdi Cristiano Ronaldo Juventus'a geldi. Aynı zamanda da 92 reytingi aldı ve 35 yaşına geldi. Juventus'la amacımız kafa golü atmak. Rabiot pasını verdi Kostic'e. Kostic kendi gidiyor. Kostic hala ilerliyor. Önünde çok güzel bir boşluk buldu Kostic. İlerledi. Ortayı açtı Cristiano Ronaldo. Muazzam bir kafa golü attı. Bu adama neyi yap dersek onu çok iyi yapıyor adeta. Gerçekten inanılmaz bir kafa golü geldi Ronaldo'dan. Kostic iyi kesti ortayı ve Cristiano Ronaldo da muazzam bir kafa vurdu. Gerçekten ya çok güzel gol. O kadar uzaktan öyle bir kafa golü atmak çok zor bir şey ama Ronaldo bunu çok güzel bir şekilde yapıyor. Şimdi Ronaldo bir yaş daha gençleşti ve bu seferki challenge'ı yine Juventus'ta ceza sahası dışından gol atmak olacak. Cristiano Ronaldo bakalım Juventus formasıyla iç sahada Benfica'ya karşı ceza sahası dışından gol atabilecek mi? Nasıl bir gol atacak? Hemen bakacağız. Locatelli pasını verdi Cristiano Ronaldo'ya. Ronaldo şut açısı arıyor. Ronaldo'ya vurdurmadılar. Ronaldo çok şık sıyrıldı rakibinden, vurdu ama çok da kötü bir şut çekti. Sağ ayak dışıyla vurdu galiba. Değişik bir açıdan değişik bir şut tercihi Ronaldo'dan ama iyi bir şut gelmiyor. Eğer Cristiano Ronaldo bu frikiyi gole çevirirse teknik olarak ceza sahası dışından atmış olacak ve Ronaldo vurdu, topu ağlarla buluşturdu. Son dakikadaydık. Dakika 90'da Cristiano Ronaldo 26 metreden enfes bir gol atarak bu challenge'ı da başarıyla tamamlıyor. İşte burada golün tekrarı geliyor. Evet, gelmiyor. Hala gelmedi. Niye gelmedi abi? Golün tekrarını göremiyoruz. Evet, geldi şimdi. Cristiano Ronaldo sağ ayak içi enfes bir frikik golü. Sağ 90'a doğru takıyor. Orayı da göremedik ki nasıl bir gol tekrarı oldu bu. Neyse, Cristiano Ronaldo'dan harika bir gol ve bir sonraki yaşına geçiyor. Evet, Cristiano Ronaldo şimdi Juventus formasıyla hat-trick yapmaya çalışacak. 94 reytinge geldi ama Ronaldo hem gençleşti hem reytingi arttı hem de challenge'lar gittikçe zorlaşıyor dediğim gibi bu sefer hat-trick yapmaya çalışacağız. Evet, maça geçiyoruz. Maça geçemiyoruz galiba. Evet, maça geçmeye çalışıyoruz. Geçemiyoruz.
5 minutes later.
Hala maça geçmeye çalışıyoruz. Kostic önündeki boşluğu güzel kullandı. İyi bir pas çıkardı Ronaldo'ya. Ronaldo savunma arkasına kaçtı. Aşırtmayı da denedi ama çok çabaladı, atamadı. Cristiano Ronaldo iyi koştu. Güzeldi aslında, aşırtma denedi ama topu ağlarla buluşturamadı.
Şimdi Rabiot attı çalımı. Ronaldo koşu gösteriyor. Ronaldo'yu gördü Rabiot. Cristiano Ronaldo gidiyor. Ronaldo ceza sahasına girdi. Çekti topu sağ ayak içi, muazzam bir gol. Cristiano Ronaldo'dan enfes bir gol attı Bayer Leverkusen ağlarına Ronaldo. Ve ilk golü gerçekten muazzam bir şekilde geldi. Çok soğukkanlı girdi içeri, bastı topa, sağ ayak içi topu ağlarla buluşturdu Ronaldo. Şimdi Kostic ortalayacak. Kornerden gol atmayı deneyeceğiz Ronaldo'yla. Ronaldo vurdu. Hradecky gole izin vermedi. Çok güzel bir kurtarış Hradecky'den. Gole çok yaklaştık ama Hradecky geçemedi Cristiano Ronaldo. Şimdi ama bir korner daha kazandık. Ronaldo yine burada gol atmayı deneyecek. Kostic ortaladı. Ronaldo vurdu. Ronaldo yine atamadı kornerden. Dönen top bizde kaldı. Bremer indirdi. Federico Chiesa kesti. Vlahovic'e gitti. Top Dusan Vlahovic'ten. Enfes bir gol geldi ama amacım bunu aslında Cristiano Ronaldo ile yapmaktı. Şimdi free kick kazandı. Kaleye 32 metre, buradan vurmayacağım. Ronaldo topun üstünden atladı. Vlahovic Ronaldo'yu gördü. Cristiano Ronaldo güzel boşalttı önünü. Ronaldo vurdu yine Hradecky. Hradecky'nin inadı galiba sadece Ronaldo'ya. Şimdi Cristiano Ronaldo yine kornerden atmayı deneyecek. Top arkaya gitti. Rabiot vuramadı. Bremer içeriye çevirdi. Ronaldo vurmaya çalıştı, vurdu. Cristiano Ronaldo değişik bir kafa animasyonuna çıktı ama dönen topu ağlarla buluşturabildi ve ikinci golünü dakika 87'de attı. Umarım son kalan dakikalarımızda Cristiano Ronaldo bir gol daha bulur ve hat-trick yapar. İşte burada takımını öne geçirdi Cristiano Ronaldo. Değişik bir gol ama bu golü fazlasıyla hak etmişti zaten Cristiano Ronaldo. Şimdi sıra hat-trick yapmaya geldi. Vlahovic pası aldı. Pasını da bıraktı Cristiano Ronaldo'ya. Ronaldo ilerliyor. Önü aslında boş denebilir. Cristiano Ronaldo power shot'ı gönderdi. Dar açıdan inanılmaz bir gol. Böyle bir gol yok. Cristiano Ronaldo adeta Hradecky'ye sen mi tuttun lan benim kafa şutlarımı dedi. Böyle bir şut yok. İnanılmaz bir gol. Yakın direğe böyle bir gol atamaz herhangi başka bir oyuncu. Muazzam bir gol. İnanılmaz bir power shot geldi Ronaldo'dan. Topu ağlarla buluşturdu ve bu challenge'ı da başarıyla tamamladı. Hat-trick'ini yaptı. Top bakalım ne kadar hızlı gitmiş. Saatte 128 kilometre hız almış. Ve inanılmaz bir gol attı Cristiano Ronaldo. Maç bitti. Cristiano Ronaldo maç topunu aldı. Hat-trick yaptı ve topu eve götürecek. Aynı zamanda da challenge'ımızı tamamladı. Şimdi Cristiano Ronaldo Real Madrid'e geldi. Real Madrid'de 94 ratingde şu anda ve amacımız jeneriklik bir gol atmak. Cristiano Ronaldo'nun gerçekten muazzam bir röveşata golü var Juventus'a karşı daha önce. Onu yapmaya çalışmayacağız. Onun gibi yine tarihe geçebilecek bir gol atmaya çalışacağız Ronaldo'yla.
Şimdi Toni Kroos pasını verdi Vinicius'a. Vinicius Junior Ronaldo ile oynadı. Cristiano Ronaldo'dan güzel bir gol geldi ama bu gol jeneriklik olmak için yeterli değil. Ronaldo için bence bir rutin. O yüzden bu golü kabul etmeyeceğim. Bir tane daha atmaya çalışacağız. Ama bu da gerçekten güzeldi. Vinicius'tan iyi asist, Ronaldo'dan güzel gol. Cristiano Ronaldo önce muazzam bir çalım attı. Daha sonrasında da akıllardan silinmeyecek harika bir gol attı kaleye 29 metreden topa saatte 136 kilometre hız vererek muazzam bir gol attı ve bu challenge'ı da başarıyla tamamladı. Ve şimdi Cristiano Ronaldo'nun challenge'ı Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak olacak. Bakalım Ronaldo Şampiyonlar Ligi'ni Real Madrid'le kazanabilecek mi? Cristiano Ronaldo video sonuna kadar harika işler çıkarttı. Ama bakalım burada Şampiyonlar Ligi finalinde de aynı güzellikte bir maç geçirebilecek mi? El Clasico Şampiyonlar Ligi finalinde oynanacak. Barcelona Real Madrid'e karşı. Bakalım Şampiyonlar Ligi şampiyonu hangi takım olacak? Valverde pasını verdi. Bellingham Ronaldo ile oynadı. Cristiano Ronaldo sakladı topu. Hala saklıyor. Ronaldo yıkılmadı. Enfes bir pas Mendy'ye. Mendy kontrol etti. Baktı içeri. Mendy ortaladı. Kroos vurdu. Ter Stegen kurtardı, korner. Şimdi Toni Kroos topu aldı. Bu sefer ortaya açacak isim Toni Kroos. Daha etkili olabiliriz ve evet işte olduk. Cristiano Ronaldo'dan kafa golü geldi dakika 19'da. Ronaldo'nun kafa golüyle Real Madrid Şampiyonlar Ligi finalinde 1-0 öne geçti. Toni Kroos'tan adrese teslim bir orta ve Cristiano Ronaldo da işte burada, hemen tekrarını izleyeceğiz. Çok böyle nokta atışı bir yere attı. Kaleci Ter Stegen hareketsiz kaldı. Şimdi Frenkie de Jong attı çalımı, dikkatli olmamız lazım. Joao Felix Robert Lewandowski ile oynadı. Lewandowski çok rahat girdi ceza sahasına. Aman dikkat beyler, hakem penaltı çaldı. Hakem burada Fernandez'in yaptığı müdahaleye penaltı çalıyor. Bakalım kalede Lunin var. Penaltıyı kurtarmaya çalışacak. Ancelotti de düşünceli. Robert Lewandowski penaltıyı kullanacak. Lunin dikkatli. Lunin atladı ama atladığı köşeye vursa da Lewandowski'nin şutunu kurtaramadı. Durum 1-1 oldu. Şimdi Joao Felix aldı pası. Felix attı çalımını. Lewandowski gördü. Lewandowski'den ekstra pas. Rafinha vurdu. 2-1 öne geçti Barcelona. Geriye düştüğü maçta daha devre arasına gitmeden tekrardan öne geçti Barcelona bize karşı. Şampiyonlar Ligi'ni onlar da istiyor. Şimdi Vasquez taçı Ronaldo ile oynadı. Cristiano Ronaldo oradan içeriye doğru girmeye çalışacak. Çekti topu, ayak dışı vurdu. Ter Stegen'i geçemedi. Ultra ofansife aldım takımı. Önde bastık. Valverde topu kazandırdı. Şimdi de önüne aldı topu. Valverde gole gidiyor. Çekti, vurdu Valverde.
Golü attı, dakika 84'te tekrar eşitliği getirdik. Aman dikkat, savunma arkasına çok güzel bir top Balde'den. Balde çekti, pasını verdi. Lunin gole izin vermedi. Ve uzatmaların da 2-2 beraberlikle sonuna geldik. Yani bu demek oluyor ki Şampiyonlar Ligi'ni kazananı seri penaltı atışları belirleyecek. Bakalım penaltı atışları birazcık da şans. Umarım Şampiyonlar Ligi'ni kazanabiliriz. Bizden ilk penaltıyı vuracak isim Jude Bellingham. Bellingham geliyor. Bu penaltıyı atmak zorunda ve Bellingham başarılı bir şekilde penaltı atışını tamamladı. Şimdi Robert Lewandowski kullanacak. Maç içinde de bir tane attı. Aynı köşeye atlayacağım ben. Lewandowski bu sefer yukarı vurdu. Şimdi Luka Modric topun gerisinde. Modric'e güvenim tam. Teknik bir oyuncu. Penaltı kaçıracağını düşünmüyorum. Luka Modric vurdu ve penaltısı başarılı. Penaltı atmak kadar kurtarmak da önemli. Lunin'e çok iş düşüyor ama burada ters köşeye gitti. Şimdi Cristiano Ronaldo. Bu video zaten onun için çekilmiş bir video ve Ronaldo da başarılı bir penaltıyla videoyu güzel sonlandırdı. Bakalım kupayı kazanırsak daha da güzel olacak. Joao Felix vurdu. Lunin kurtaramadı. Şimdi Toni Kroos geliyor. Toni Kroos topun gerisinde. Toni Kroos geldi, vurdu, Ter Stegen çıkarttı. Şimdi artık kurtarmak zorundayız. Sergi Roberto vurdu. Onu da kurtaramıyor Lunin. Bunu atıp daha sonra da kurtarmak zorundayız. Ya da Şampiyonlar Ligi şampiyonu Barcelona olacak. Vinicius Junior geliyor. Vinicius Junior vurdu ve başarılı bir penaltı. Şimdi Lunin kurtarmak zorunda. Kurtarırsa devam. Kurtaramazsa Barcelona kazanacak. De Jong vurdu. Lunin kurtardı. Devam dedi Lunin. Şimdi David Alaba geliyor. David Alaba da atarsa çok güzel olacak. Attı. David Alaba'dan başarılı bir penaltı. Penaltı atışları ya uzayacak ya da burada Şampiyonlar Ligi şampiyonu biz olacağız. Pedri ama o da başarılı penaltı kullandı, uzayacak. Şimdi topun gerisinde Valverde var. Maçı kurtaran adam 84'te maçı uzatmalara götürdü. Valverde penaltıyı kaçırdı ama. Maçı penaltılara götüren adam penaltıyı kaçırdı ve Joao Cancelo başarılı bir penaltı gönderdi. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu finalde Barcelona'ya kaybediyoruz penaltılarla. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Maalesef Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu alamadık. Ama bu videoda yapmamız gereken çoğu şeyi başarıyla tamamladık ve güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de öyle düşünüyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne kadar hızlı ve ne kadar çok like, o kadar hızlı ve o kadar yeni video demek. Aynı zamanda kanalıma abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.